Aldığım teşekkür bu mu? Bir tür zavallının tekiymişim gibi hiçliğin ortasında donmaya terk edilmek mi? Siz beni kurtarmaya mı geldiniz?
Evet ama bize iyi davranman şartıyla.
Bunu bir koşulla yaparız. Patronluk taslamak yok Zeyn. Bundan sonra hepimiz eşit takım arkadaşlarıyız.
Tabii ki. Ne isterseniz beni buradan götürün yeter.
Pekala, yola koyulalım artık.
Al bunu. İhtiyacın olacak.
Kairu Küpü Turnuvası.
Sizlerle büyük gurur duyuyorum savaşçılar. Çünkü eminim Lokar'ın sığınağından kaçmak kolay bir iş olamaz.
Evet, özellikle de ne kadar delirdiğini düşününce.
Evet, en azından artık hayatta olduğunu biliyoruz. Onu ve Gölge Kairu'yu yok etmeye konsantre olabiliriz artık.
Evet, onu yenme kısmını ayrıca vurguluyorum.
Aa,
Usta Boday.
Ne oldu Usta Boday?
Kairu hissediyorum. Saf ve çok eski.
Saf ve çok eski. Bu tek bir anlama gelebilir. Kairu küpünün ikinci yarısı.
Haklıysanız onu Lokar'ın eğitimlerinden önce bulmamız her zamankinden daha önemli olmalı.
Çok doğru. Eğer onu bulacak kadar şanslı olursanız sakın tereddüt etmeyin. Anında iki yarıyı bir araya getirin, tamam mı?
Peki küp birleştirildiğinde tam olarak ne olacak?
Bunu keşfetmesi size kalmış.
Son sürat uçalım Boom. Bu küpün diğer yarısını en kısa zamanda bulmalıyız.
Usta B'nin bize son söylediklerini hatırlayın. Kairu küpünün bir sonraki turnuvamızda faydalı olması muhtemel.
Pedallara sonuna kadar basıyorum. Hiper sürücü bile sürücü Boomer'ın yanında bir hiç kalır.
Görünüşe göre hedefimize ulaştık.
O zaman sağlam bir inişe hazırlanın.
Anlaşılan buraya ilk gelen biziz çocuklar.
Ah, bu sefer sözüne güveneceğim Kay.
Evet, bu kadar rüzgar varken hiçbir şey görmüyorum desem yeridir.
Söylediğim gibi görüş alanında hiç eğitim yok.
Ya ne bekliyoruz o zaman? Acele edip bulalım o küp parçasını.
Ah, baş dönmesi alarmı.
Yoksa Kairu mu?
Hem de çok büyük.
O halde etrafa dağılıp arayalım çabuk.
İşte.
Ve çok da yüksekte. Ya, sana yardım edeyim dostum.
Bu çok güzel.
Harika. Şimdi nasıl birleştireceğimizi anlayalım.
Cehennem vuruşu.
Hayır, çok da yaklaşmıştık.
<laughs> Zavallı ve dikkatsiz Tex takımı. Yoksa bilmiyor musunuz Kairu Küpü oyununda yakın olmanın işe yaramadığını?
Birincisi o Kairu bize ait. İkincisi bu acıklı bakışlara sahip olan siz ucubeler de kimsiniz?
Biz Imperius takımı Hyvrex'iz. İzin verin. Size kendimizi uygun bir şekilde tanıtalım. Gölge Alev! Ve yanılıyorsunuz. Kairu ve onun içinde bulunduğu küp parçası bize ait.
Ha, öyle mi? Bunu şimdi göreceğiz. Kairu Savaşı.
Savaş kabul edildi.
Hayır! Aa!
Froston!
Yıldırım fırtınası!
Buz kamçı!
<laughs>
Vay canına, bunu gördünüz mü?
Evet. Hyrex denen çocuklar kıpırdamadılar bile.
Kaçınılmazla yüzleşmenin zamanı geldi Stax takımı. Acizliğinizi kabul etmelisiniz. Ve mutlak yenilginizi.
Üzgünüm ama bugün hiç yenilecek havada değilim. Özellikle de o küp oyuna dahil olduğundan beri.
Aa, saçım!
Buna devam etmek istediğine emin misin Kai?
Evet, bu çocuklara ne atarsak atalım işe yaramıyor gibi.
Belki sorun saldırılar değildir. Onları kime fırlattığımızdır.
Ne dedin?
Tamam. Bundan sonra şöyle yapsak nasıl olur? Vexus'a yeşil, Hexus'a kırmızı ve Nexus'a da mavi saldırılar kullanacağız. Anladınız mı?
Dostum, bence haklısın. Daha önce görmediğimize inanamıyorum.
Ama şimdi görüyoruz ya. Rüzgar patlaması saldırısı.
Ya! İşte giriş bileti. Plazma hortum!
Ya!
Evet, işe yaradı.
Şimdi de hepimizin beklediği an.
Uh-oh.
Bu olamaz.
Ne kadar da ilginç.
Harika. Bahisçi biri olsaydım turnuva zamanı derdim.
Gerçekten öyle. Hepiniz Kairu Küpü turnuvasına hoş geldiniz.
Merhaba baba.
Ekayon da bize katılacak mı Usta Eytok?
Ekayon şu anda çok önemli bir görev üzerinde Maya. Turnuvaya katılamayacak ne yazık ki.
Ya, bu çok kötü ama heyecanımı söndürecek değil. Rekabete fazlasıyla hazırım.
O halde derhal başlayalım.
Biz olmadan başlayamazsınız. Ve yolu Ranikor takımıyla kesişmiş olan herkes kendini ciddi bir hesaplaşmaya hazırlasın.
Gelelim bugünkü yarışmanın kurallarına. Her bir takımdan birer oyuncu savaşmak için rastgele seçilecek. Ve seçim işini küpün kendisi yapacağı için bütün oyuncuların derhal arenanın merkezine gelmesi gerekmektedir.
Siz sadece gözlemlemek için buradasınız genç savaşçılar.
Hazır mısınız savaşçılar? O halde eşleşmeler tamamlansın.
Vay canına, bu çok ciddi ve havalı bir turnuva.
Ne bunu tekrar söyleyebilirsin? Savaşacak mıyım, dans mı edeceğim bilmiyorum.
Yarışmacılar seçildi. Turnuvayı her kim kazanırsa sadece Kairu küpünü almakla kalmayacak, ayrıca istediği herhangi bir rakibin ilk sürücüsünü de alacak.
Bunu duydun mu Tini? Bana istediğim herhangi bir X sürücüyü kazanabilirsin.
Yalan söylemeyeceğim. Ne seçildiğime sevindim. Ama yanımda savaşamayacak olmanız biraz şevkimi kırdı.
Merak etme dostum. Küpün seçimi bana uygun. Ayrıca sen takımı daha iyi temsil edersin.
Evet, hadi bizi gururlandır.
Pekala Kay, senin takımın küpün iki parçasını da bulduğu için turnuvada bir avantaja sahip olacaksınız. Yarışmak için takım arkadaşlarının ilk sürücülerinden birini de kullanabilirsin.
Harika. Demek ki bir parçanız oyunda benimle olacak.
Mutlu olmana sevindim dostum. Çünkü alabileceğim bütün yardıma ihtiyacın olacak.
Yeter Zeyn. Şimdi de küp ilk iki oyuncuyu seçecek.
Zane ve Vexus. Savaş başlasın artık.
En iyi yaklaşımın bu olduğuna emin misiniz kardeşlerim? Ah evet kardeşim. Bu renk saldırının en etkili olacağından eminiz. Öyle olsun o zaman. Gölge vebası.
Unut gitsin ucube. En hızlı yeşil saldırılarım bile beni bugün durduramayacak. Dehşet gözler.
Hayır. Kardeşlerim olmadan etkili bir rakip bile olamadığımı anlayacaklar.
Yüzündeki ifadeye bakarak bu saldırının çok işe yaradığını söyleyebilirim. Şimdi de başka bir hamle. Lokar'ın hükmü.
Savaş sona erdi. Zane kazandı.
İşte böyle Zane.
Bir Radikor'a bulaşmak neymiş sonunda öğrendin.
Şimdi de bir sonraki savaşa geldik. Kai Tini karşısında. Başla.
İyi şanslar. Lokar için çalışmak zorunda olmanın sizin hatanız olmadığını biliyorum.
Az konuşup çok savaşalım. Spin Rose! İvmelendirici tekme!
Oh! Ah! Ah!
Ha? Kairu çekişi!
Aa, ona ne oldu böyle?
Bilmiyorum ama prenses kesinlikle çok sevdi bunu.
Onun geldiği yerde daha çok var Kay. Kelimeyi söyle yeter.
Aha, senin için bir sözcüğüm var. Metanoid!
İşte bu Kay. Bitir işini.
Seve seve. Boomer'ın ilk sürücüsünü sahada deneyebilirim sanırım. Haklı ışık!
Savaş sona erdi. Kai kazandı.
Harika. Bu iğrenç turnuvalardan birini kazanabilecek miyiz hiç?
Çok iyiydin Kai.
Evet. Böyle savaşmaya devam edersen her şeyi kazanacaksın. Hissedebiliyorum.
En azından birimiz öyle. Daha ilk turda neredeyse başaramıyordum.
Senin gibi düşük seviye bir savaşçının burada olması bile büyük bir şans.
Elbette gerçek usta ortaya çıktığına göre artık en ufak bir şansın yok.
Onu durdurmak zorundayız.
Ama beni durduramazsın genç Stax. Bu sefer değil.
Durun bir dakika. Lokar hala hayatta mı? Neden her şeyi en son biz öğreniyoruz?
Bak bak bak. Burada kimler varmış böyle?
Burada ne işin var Lokar? Ayrıca ne istiyorsun?
Elbette turnuvaya katılmak için geldim. Ama aramızdaki içsel bağlantımıza dayanarak bunu zaten bildiğini sanıyorum sevgili torunum.
Turnuvada yer almak mı? Böyle bir şey yapabilir mi?
Onu inkar edemeyiz. Ustalar en kötüleri bile Kairu Küpü turnuvasında yarışabilirler.
O halde beni de inkar edemezsiniz.
Ya onun başına bir şey gelirse bu çok tehlikeli.
Bir şey yapamayız Maya. Bu karar Usta Boda'ya ait.
Hadi işe koyulalım o zaman. Savaş alanına eski rakibim. Çok uzun zaman oldu.
Sıradaki yarışmacılar Kai ve Lokar. Ardından Zeyn Boday karşısında.
Buraya bak genç savaşçı. Arkadaşların geçen sefer olduğu gibi seni kurtaramayacak.
Bunu yapabilirsin Kai. Öğrendiğin her şeyi hatırla yeter.
Seni yere devirmek çok keyifli olacak Lokar. Direwolf!
Gölge savaşçılarımın bu konuda söyleyecek bir şey varsa hayır.
Gölgeye gölgeyle karşılık vereceğim. Afallatma! Aa! Aa! Bu gölge canavar bütün gücümü çekiyor.
Bu saçmalık yeter artık. Bu savaş şimdi bitecek. Sen gölge Kairu enerjisini kullanmak için yaratılmamışsın Kai. Bunun için zayıfsın. Ateş kılıç.
Ne?
Kai, sen iyi misin?
Ah, Lokar tarafından hırpalanmanın dışında mı? Evet, sanırım iyiyim.
Bu zafer Lokar'ın.
Senin yıldız çekirgen kazanmak için gerekene sahip değilmiş ama ben sahibim.
Hadi usta bir. Zeyn sadece konuşur. Bu kolay bir zafer.
Pekala ihtiyar, arkadaşımla tanışma zamanı. Bruteron!
Dehşet gözler!
Zafer sana güç vermiş ama merhamet ve şereften bir habersin Zane. Hortum kapanı!
Kimse merhamet ve şerefle zafer kazanamaz.
Görünüşe göre yıllar seni yavaşlatmış Boday. Seni yok etmek için bu andan faydalanmalıyım belki de.
Turnuvanın kurallarını ihlal etmeye cüret edemeyeceksin Lokar.
Usta Boday, dikkat edin.
Lokar'ın hükmü, Radikor öfkesi.
Hayır, etmeyeceğim. Belli ki seni yenmek için başka yöntemlerim var.
Evet, başardım. Bir ustayı yendim.
Siz iyi misiniz usta?
İyiyim baya. Bazen bir usta bile düşmanı tarafından aldatılır.
Kazanan Zane. Son turun savaşçıları Zane ve Usta Lokar.
Şimdi ne olursa olsun zafer kötülerin tarafına gidecek demektir.
Evet ve bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok.
Şimdi de uzun zamandır beklediğin an geldi Zane. Beni ortadan kaldırıp yerimi alma zamanı.
Hayır, seninle savaşmayacağım usta. Ben senin sadık hizmetkarınım. Beni kabul edersen.
Tekrar hoş geldin savaşçı. Kaya darbesi.
Söylemekten utanıyorum ki kazanan Lokar. Üstelik en onursuz şekilde.
Galip olarak zaferimin ganimetini talep ediyorum. Sadece Kairu küpünün sahibi olmayı değil. Ayrıca istediğim birinin ilk sürücüsünü de alacağım.
Kurallar böyle ne yazık ki.
Seçimim Hele diyor.
Ne?
Hele kim dedi? O ne ki?
Usta bir nedir o?
Çoğu ustanın bir canavarı vardır. Güçlü bir tane. Yalnızca özel durumlarda kullandığımız. Elerion da benimki.
Nasıl oldu da bu canavarları daha önce görmedik?
Çünkü görmüş olsaydın burada olup bundan söz edemezdin.
Ha?
Bu canavarlar bu kadar nadir ve güçlüyse o zaman kendininkini Lokar'a veremezsin.
Üzgünüm savaşçı. Bu artık bizim elimizde değil.
Elerion!
Bu kadar ödüllendirici bir turnuva için sizlere teşekkür ederim. Ve yanlış bir fikre kapılmayın. Sizinle işimiz daha bitmedi.
Nasıl hissediyorsun Usta Boday?
Turnuvadan önce hissettiğim kadar iyi değil. Zaman bana iyi gelecektir.
Peki bütün bunlar senin için ne ifade ediyor? Turnuva, Kairu küpü, canavarın.
Öncelikle eskiden olduğum gibi güçlü bir usta değilim. Elerion benim iç gücümün kaynağıydı. Onun ayrılığı beraberinde çok Kairu enerjisi götürdü.
Peki bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Onu geri almanın bir yolu yok mu?
Korkarım bir sonraki turnuvaya kadar yok. Ama siz canınızı bunlarla sıkmamalısınız savaşçılar. Şimdi Lokar'ı durdurabilmek için hiç olmadığı kadar uğraşmalıyız. Çünkü onun hedefine ulaşmak için önüne çıkan her şeyi yok edeceği çok açık. Kaderlerimiz ve dünyanın kaderi buna bağlı.
İnan bana Usta Boday, her şeyi yapacağız. Lokar'ı durdurmak için her şeyi. Hybrex saldırılarımız karşısında hiç zarar görmeyecek gibi görünüyordu. Neyse ki sonunda zayıf noktalarının ne olduğunu görebildim. Hiçbir savaşçı durdurulamaz değildir. Tüm mesele onlara nasıl saldırmanız gerektiğini bilmekte.